Resulüm, de ki, size bunlardan daha da hayırlısını haber vereyim mi? Allah'a karşı takva sahibi olanlar, kulluk sorumluluğunu bilip yerine getirmeye çalışanlar için Rableri katında içinde ebedi kalacakları, altlarından ırmaklar akan cennetler, tertemiz eşler ve hepsinin üstünde de Allah'ın rızası vardır. Allah kullarını hakkıyla görendir. Bu nimetler, Rabbimiz, muhakkak ki biz sana ve Resulüne iman ettik. Bizim günahlarımızı mağfiret et ve bizi cehennemdeki ateş azabından koru diyenler, imtihanlara sabredenler, dünyaya gelmeden önce Rablerine abd olacaklarına dair verdikleri sözde sadakat gösterenler, Allah'ın Resulüne gönülden itaat edenler, Allah'ın kendilerine bahşettiği maddi manevi her türlü nimeti Allah yolunda infak edenler ve seher vaktinde günahlarından ve yanlışlarından dolayı Rablerinden mağfiret dileyip ona yalvaranlar içindir. Allah şahittir ki kesinlikle ondan başka ilah yoktur. Melekler ve adaletle hüküm veren ilim sahipleri de şahittir ki ondan başka ilah yoktur. O azizdir, hakimdir. Bütün şerefin ve kudretin kendisine ait olduğu, her işinde hikmet ve hayır olan tek zattır. Muhakkak ki Allah katında yegane din İslam'dır. Ancak kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlar, kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki kıskançlık yüzünden yine ayrılığa düştüler. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse, bilsin ki Allah hesabı süratlice görendir.